Günaydın Demet.
Günaydın.
Hoş geldin beyim.
Aa, Abbas bana bir çay.
Baş üstüne beyim.
Personel bardağıyla değil ama.
Estağfurullah beyim, o ne kelime, affedersin.
Ha, fincanda isterim.
Koş Abbas koş, fincanla.
Anladım müdürüm, fincan.
Hoş geldiniz efendim. Neredesiniz Raşit Bey, merak ettik.
Gelemedim Ergun'cum. Nimeti tenise bıraktım. İş olmuş ha?
Oldu efendim çok şükür. Pastasını bile yedik. Sizi bekledik ama.
Ee, kısmet Ergun'cum, yine yeriz. İçeride mi büyük patronlar?
Aman efendim estağfurullah, içerdiler. Buyurun. Ha şey, ara seçiminden umutlusunuz değil mi Raşit Bey?
Çok Ergun'cum. Ama Nimet duymasın. Maşallah bütün medya araştırmalarında birinciyiz.
Oh maşallah.
Beyefendiyle de konuştum. Milletimizin teveccühüne layık olalım Raşitçiğim dedi. Millet hizmet bekliyor.
Aman efendim aman, memleket kurtarısını bekliyorum vallahi. Bittik.
Biz bu ülkeyi sahipsiz bırakmayız Ergun'cum. Davaya baş koyduk.
Allah razı olsun efendim, buyurun.
Evet, vergi de düşünce... Gel.
Efendim Raşit Bey geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vallahi şuraya girince içim açılıyor azizim. Öz kardeşlerimin yanına gelmiş gibi oluyorum, inanır mısınız?
Sağ ol, sağ ol.
Öpeceğim. Nasılsın Şükrücüğüm?
İyiyim ya siz?
Ben de iyiyim Şükrücüğüm, ben de çok şükür.
Buyurun Raşit Bey.
Şimdi Ergun'a da onu söylüyordum. Şu seçimden de birinci parti olarak çıkarsak...
Hadi bakalım.
Olacak, olacak. Yahu anlaşmayı yapmışsınız, gözünüz aydın, hiç haber vermiyorsunuz.
Anlaşma yapmadık henüz Raşit Bey.
Biz de bu sabah öğrendik.
Neyse canım, hayırlı olsun. E bizi de düşünürsünüz herhalde ortaklığa.
Destur müdürüm, affedersin.
Ha getirdin mi? Geç geç, önüne bak.
Niye düşünmeyelim canım? Bir hesap yapalım da.
Öyle konuşmamıştık abi.
Ne konuştuk oğlum?
Aa, olmadı ama. Sen tek başına karar veriyorsan burada işlere bir şey söyleyemem.
Şükrü canımı sıkma benim. Ne dedim ben şimdi sana?
Ne diyeceksin abi? Biz böyle mi konuşmuştuk?
Aa, aa, ne yapıyorsunuz Şevketçiğim? Vallahi darılırım benim yüzümden.
Bana bak, canımı sıkma benim. Yine başladın dangalaklığa. Kırarım kafanı senin.
Aa, kır kafamı, kır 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 hadi.
Ergun koş.
Konuştuğu lafa bak ya.
Çekil arabadan, çık
Aman efendim
Hadi hadi Ergun çık dışarı.
dışarıya. Çık diyorum sana.
Hadi Abbas Efendi sen de dışarı çık.
Çık, çek kapıyı.
Tamam efendim.
Sen ne demek istiyorsun be tek başına falan?
Yapmayın çocuklar, yapmayın, üzmeyin beni. Bir laf söyledik pişman etmeyin.
Ne demek istiyorsun? Dangalak, diktatör mü oldun başımıza? Ah! Ah!
Eyvah eyvah, bunun sonu fena.
Birbirlerini yiyorlar yine, ne olacak?
Müdürüm uzak dur şuradan, çıkacaklar şimdi, affedersin.
Bırak Abbas. Şükrü Bey haklı ama şimdi. Ne güzel söyledi. Yapıştı adam sinek gibi. Hiç gitmeye niyet yok başımızdan.
Sülük.
Tam sülük. Yüzsüz diye bunlara diyorlar işte kızım. Heh, kavga bitti galiba.
Müdürüm kurbanım sana, çekil şuradan, çıkacaklar affedersin.
Dur Abbas, şirketimizin meselesi bu. Bitti bitti neyse.
Merhaba Demet.
Ah, hoş geldin. Bekleyeceksin biraz ama.
Beklerim.
Burası durak mı evladım? Ne bekliyorsun mesai saatinde?
Size bir zararım olmaz efendim. Bir şeyler okurum. Bakın siz işinize.
Allah Allah, okuma salonu burası. Bir iş yeri. Kendimize göre sırlarımız var. Bak çok önemli bir toplantı var içeride.
Abarttınız Ergun Bey. Ne yaptıklarını biliyoruz içeride.
İyi kızım iyi, aferin. Otursun dinlesin hepsini. Hadi evladım sonra gel. Mesai altta bitiyor.
Bağırma müdürüm affedersin, uşağın yok senin karşında. O cıvık akşama kadar oturuyor, sesini çıkardığın yok.
Sen çok konuşmaya başladın Abbas Bey. Külahları değişmeyelim ha.
Yalan mı? Tahta başa bir şey söyleyemiyorsun. Otur babam, rahatına bak. Sana bir çay vereyim affedersin, iç sıcak sıcak, otur.